Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Oguzhan Koç ve Demet Özdemir aşkını sizlere söylemiştik arkadaşlar. Demet Özdemir'in ardından Oguzhan Koç da sevgili olduklarını itiraf etti ve şöyle söyledi. Sadece iki insanı ilgilendiren bir konu, kimseyi daha fazla meşgul etmesin diye açıklamak istedim. Daha önce yazıldığı gibi olmasa da şu an Demet'le güzel bir sürecin arifesindeyiz. Herkese iyi geceler dilerim diye Instagram'da paylaştı arkadaşlar. Bize de güzel çiftimize mutluluklar dilemeyi düşer arkadaşlar. Peki siz Demet Özdemir ve Oguzhan çiftini birbirine yakıştırıyor musunuz? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdi ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.